Herkesin bir travması var mıdır? Amare İnsana Dair'e hoş geldiniz. Ben Fidan Yıldız. Bugünkü konumuz travma arkadaşlar. Herkesin bir travması var mıdır? Şimdi biraz bakalım bu konuya. Travma insanların duygularından yola çıkarak oluşur ve beyni doğrudan keskin bir şekilde tetikler. Ama çoğu zaman sonuç üretmez. Döner, dolaşır ve seni hep aynı noktada tutar. Travma yaşayan insanların büyük bir kısmı, inanın bana, hayatlarında çok fazla yol alamıyorlar. Eğer kendinize sık sık ben neden başarılı değilim, ben neden istediğim şeyi yapamıyorum diye soruyorsanız lütfen kendinize haksızlık etmeyin. Büyük olasılıkla sorun yetersizlik değil, kendinle ilgilenmen gereken bir yer vardır. Travma tetikleyici bir nesne değildir. Gözle görülmez, dokunulmaz, anlatıldığında tam karşılığı da olmaz. Travma hislerden beslenen ve davranışlara yansıyan bir durum bozukluğudur. Bu kadar. Yani bunun daha devamı yok. Travma hislerden beslenip davranışlara yansıyan bir durum bozukluğudur arkadaşlar. Şimdi daha detayına gireceğiz. Beyin tanıdığı duyguları sever ve aynı sinyalleri tekrar tekrar üretir. Sonuç olarak sen de hep aynı tepkileri verirsin. Yani aynı döngülere girersin. Örneklemek gerekirse eğer bir çocuğun okula ya da bir yere gidebilmesi için iki durak otobüsle gidecekken yürümeyi tercih etmesi gibi. Yani ikisi de bu arada tercih meselesi ama neden yürüdüğünü bilmek bir ayrıcalıktır. Çünkü beyin tanımadığı hissi riskli buluyor. Bu yüzden tanıdığı acıyı bile yeniliğe tercih eder. Bu noktada bir de motivasyon konuşmacılarımız var. Devreye giriyor onlar ve neler diyorlar? Hayal et böyle olur, şöyle hisset böyle olur, bunu çekersen şunu yaşarsın gibi gibi konuşmalar ki çok karşıda değilim ama sonuç odaklı hayaller altı dolu değilse arkadaşlar can yakar. Çünkü yukarıdan düşmek nefes keser. Emeksiz hayallerle sadece hisset diyerek bir yere varamazsın. Yani bunun ömrü 3 yıldır. 3 yıl sonra kendini en dipte aşağıda bulursun. Şunu bilmek önemli. İnsanlık tarihinin her döneminde travma vardı ve var olmaya da devam edecek. Bunun tarihsel tarafına muhtemel olasılık ileriki videolarda daha derin bir şekilde bakabiliriz. Fakat şu anda hayatında şikayet ettiğin şeylerin kendinden başladığını bilmek çok iyi bir başlangıç olabilir hepimiz için. Hepimiz için. <laughs> Başarısızlık yoktur. Travmanın etkisindendir.
Şimdi bu metne gerçekten böyle şlap diye oturacak düşünür ve psikologlara bakacağız hep beraber. Onlar neler yazmış? Bessel van der Kolk ne demiş? Travma anlatı değildir. Beden ve duygu hafızasıdır. Yani travma zaman algısını kilitler. İnsan neden böyleyim sorusuna cevap veremez. Çünkü sorun bilinçte değil, sinir sistemindedir diyor. Peter Levin ne demiş? Travmaya tamamlanmamış biyolojik tepkidir demiş. Yani beyin tehlike geçtiğini fark edemez. O yüzden aynı döngüde tekrar eder. Jung'a bakalım, kompleks demiş. Yani travma yüklü duygu çekirdeği. Bilinçli seçim sandığımız şeyler aslında otomatik tepkilerdir. Ve Jung'a göre özgür irade değil, kompleks, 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 kompleks diye bir şarkı var. <laughs> Pardon. Jung'a göre özgür irade değil, kompleksin tercihi olabilir. Freud da burada şöyle diyor. Travma bastırılır diyor. Bastırılan şey davranış olarak geri döner. Kişi sebebini bilmez ama sonuçla yaşar. Çok güzel birisi daha var. Antonio Damasio. Böyle bir İtalyan olma şeyini kesinlikle, bu da öyle İtalyan bir adam. O da diyor ki kararlarımızın çoğu duygusal hafıza tarafından verilir. Mantıklı sandığımız tercihler aslında bedensel işaretlere dayanır. Yani burada bir sorsam acaba duygusal hafıza mı? Nerede bu desem? Şimdi beyne giriyoruz. Amigdala. Sizi amigdala ile tanıştırıyorum. Tehlike algısı, savaş, kaç, donma tepkisi travmada aşırı aktiftir. Yani ipini almış travmanın amigdala önden gidiyor arkadaşlar. Amigdala nerede? Sağ ve sol beyin yarım küresinde arkada bulunuyor. Sağ amigdala da daha hızlı ve daha duygusal, sol kısmı da daha sözel ve daha anlamdırıcı. Ve travmada özellikle sağ amigdala şurası görebiliyorsunuzdur. <laughs> Daha baskın çalışır. Ama sadece de sağda da değil yani her iki tarafta da vardır. Sadece travmalarda sağ tarafta daha çok aktif çalışıyor. Bir de bunun hipokampusu var. Hipokampus da iki taraflı yine. Travmada küçülüp zayıflayabiliyor ve bunda da zaman ve bağlam, yani bu geçmişte oldu diyebilme yetisini kavrayan bir kısım. Travma bu alan, yani bu alanda travmalarda zayıflıyordu tabii ki de. O yüzden beyin geçti demez. Yani travma şimdi oluyormuş gibi yaşanır ve döngü hissinin de sebebi zaten budur. Prefrontal korteksler var. Korteksler de beynimizin ön taraflarında, yani alnın hemen arkasında sağ ve sol tarafta duygusal düzenleme oluyor. Sol taraf daha mantıklı, dil analiz gibi ikiye ayrılıyor ve bölünüyor.
Yani mantığın, muhakeme seçiminin, bilincin, yani mental fitliğin ön beyninde olduğunu bilmemiz güzel bir bilgidir diye düşünüyorum. Şimdi travmada bunları size niye anlatıyorum? Oraya da geleceğiz. Fakat travmada arkadaşlar bunların hepsi devre dışı oluyor. Yani o yüzden neden böyle yapıyorum bilmiyorum soruları geliyor. Travmada amigdala bağırıyor. Hipokampus da susuyor. Mantık da odayı terk ediyor. Yani şimdi hep beraber şunu hayal etmemizi isteyeceğim. Küçük bir ev var. Küçük bir evdeyiz. Bu evde 3 kişi yaşıyor. Amigdalaya bir köpek diyelim. Panikçi bir köpek diyelim. Onun akabinde öğretmeninde prefrontala öğretmen diyelim ve diğerini de kaplumbağa diye adlandırabiliriz. Şimdi panikçi köpeği amigdala. Her şeye havlıyor. Normal aslında köpek. Yani birçok şeye havlıyor. Kapı çarpsa tehlike olarak algılıyor bunu. Bakın burada bir korku var. Öğretmen sesini yükselttiğinde kaç korkusu geliyor. Ve geçmişte de bir kere korktuğu için artık her şeyi canavar zannediyor. Bu köpek çok iyi niyetli ama aşırı heyecanlı. O evde kaplumbağada yaşıyor dedik. Kaplumbağada hipokampus, arşivçi kaplumbağa diyoruz. O da şu tepkide. Aa, bu ne zaman oldu? Kendi kendine not tutuyor. Bu eski mi? Bu yeni mi? Ayırmaya çalışıyor. Ama travma olunca kaplumbağa korkup kabuğuna giriyor. Saklanıyor. Sonra ne oluyor? Köpek havlıyor ama kaplumbağa bu eskiden de diyemiyor. Bakın öğretmenimiz ne yapıyor? Akıllı öğretmenimiz prefrontal korteks. Yani sakin düşünür. Dur bir bakalım diyebilen, gerçekten tehlike var mı diye sorgulayabilen. Arkadaşlar travma olunca öğretmen kaçıyor. Ben bir çıkayım da kahve alayım diyor. Yani ortalık köpeğe kalıyor. Travma ne oluyor? Bize neler yaşatıyor biliyor musunuz? Köpek evi yönetiyor, kaplumbağa saklanıyor, öğretmen ortalıkta yok. Ev karman çorman. Yani beyin şunu yapıyor, köpeği müdür yapıyor. Öğretmenini de izne gönderiyor. Yani bunun devamı tabii ki var. Ne yapılabilir burada? Mental fitlik yapılıyor ama onlar sonra sonra aşamalarda anlatılacak ve sohbet edilecek şeyler. Şimdi benim sizlere sorum var. Yorumlarda buluşalım. Size en hızlı alarma geçiren şey nedir? Gün içerisinde hangi duygularda boğulduğunuzu hissediyorsunuz? Bir de gerçekten her duygu ve hissi tanıyor muyuz? Duygu musun yoksa duyguyu fark eden misin? Duyguyu ve hissi birbirinden ayıran şey nedir arkadaşlar? Amare insana <laughs> dairden bu kadar. Yorumlarda görüşmek üzere. İyi günler.